Bak abi sağlı. Sonra şöyle gelse gelin. Oraya doğru düşecek bu taraf. Ha. Ya. Çok yani gitmesi tabii. Aynı gaz verme. Hayır. Gel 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 ben, gel, tamam. gel. Tamam. Oldu gel. Oldu. Tamam. Böyle işte. Oğlum. <laughs> bir şey i̇şte yap biraz. Geçeceksin nasıl böyle. Ya koruma yok ya. <laughs> Vallahi kayınçosunu çocuğunu <laughs> öldüreceğim. De ölümdesin. dedim Olur, Biraz girelim. Bir Şöyle doğru. lira yaparsın? Güzeldi. Güzel Ali <laughs> abi geçersin düzlendi. <gülüyor> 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 altyapısı hazırlandı. Alkış, alkış. <laughs> evet, lantla geçti sonunda. Düzelen pistin üstünden. Şu Cüneyt abi böyle gidiyorsun Sen, yani. soldan gidelim. O biraz daha uzun bizimkine göre ya. Onda yükseltme yok ya. Ha, o zaman